Herkese selam efendim. Videomuza hoş geldiniz. Malum havalar bozuk gidince motovlog çekmektense böyle kapalı alanda sabit plan bir şeyler çekiyoruz. Size bilgi ulaştırabilmek adına. İnşallah havalar kısa <laughs> zamanda düzelir ve yollarda olmaya devam ederiz. Bugünkü konumuz 15 Şubat itibariyle hayatımıza geçecek olan bu BDDK'nın yeni kredi kartları ile ilgili olan düzenlemesi. Bu nedir ve bizi neden ilgilendiriyor? Biraz onu konuşmak istiyorum. Malum şimdi enflasyon sebebiyle artık bankalar herkese gelirinin çok üstünde, hatta gelirinin 20 katına kredi kartları verebiliyor, vermişti geçmişte. Veya işte limitlerinizi sonuna kadar kullandığınızda size ekstra limit tanıyordu. Şimdi bunlara bir düzenleme geliyor. Atıyorum ben aylık geliri 100.000 TL'nin altında olan bir insanım ama 1 milyon TL'lik bir kredi kartım var. Bu limitin ayda en fazla %10'unu veya %8'ini kullanıyorum. Şimdi banka diyecek ki ya sen zaten bu limiti kullanmıyorsun. Ben bunu 400.000 TL'ye düşünüyorum. Rakamlar yanlış olabilir. Oranlara odaklanın lütfen. Ama yok, sen bunun aylık 600-700 binini kullanıyorsan 700 bin lirada bırakacağım limitini. Yok, tamamını kullanıyorsan tamamını kullanmaya devam edeceksin. Aşağı yukarı böyle bir durum var. Şimdi bu bir yerde iyi, bir yerde kötü. Şimdi merkez yönetim açısından baktığında, hükümet açısından baktığında insanların çok fazla para harcamasını engellemek için böyle bir yönteme gidiyorlar. Böyle bir uygulamaya gidiyorlar. Ama tüketici açısından baktığın zaman da parayı bizim gibi kazanan insanlar borca, harca, krediye, takside girmeden bir şey sahibi olamıyor maalesef. Ya da peşin parası varsa dahi gidiyor bakıyor ya 12 taksit 9 taksit bir kampanya varsa ufak bir vade farkı binse bile diyor ki ya hani peşin paramı oraya vereceğim ama ben dolarda kalayım, euroda kalayım, altında kalayım. Her ay maaşımdan tık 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 keser öderim gibi bir düşünce içindeyiz. Birçoğumuz, hepimiz demeyelim. Bu biraz buna ket vuracak. Yani atıyorum zaten bir takım şeylerde işte cep telefonunda, bilgisayarda, şunda bunda, mobilyada, beyaz eşyada bir sınırlandırılma getirildi. İşte atıyorum max 6 taksit, max 3 taksit gibi. Yani lafı toparlayacak olursak iyi tarafı hem hükümet için hem tüketici için insanların zorunda olmadığı, ihtiyaç hasıl olmayan alışverişi bir sınırlandırma getirmiş olacaktı. Yani insanın cebinde kredi kartı olduğu zaman siz de biliyorsunuz. Yani bir yere gittiniz. Ne kadar bu? 2000 TL. Kart geçiyor mu? Geçiyor. Hatta bir de taksit varsa ihtiyaç olsun olmasın onu alıyorsun abi. Ama peşin para oraya verdiğin zaman bir insanın içi acıyor. Banknotu böyle şık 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 saydığın zaman biliyorsunuz işte hepimiz böyleyiz yani. Ben de böyleyim. Biraz bunu dengelemek istiyorlar. Ama kötü tarafı da dediğim gibi yani bizim gibi kazanan insanlar peşin para böyle para yok yani. Madem konumuz motosiklet, bugün ortalama bir motosiklet 300-400 bin hatta 500 binden aşağı değil artık. Ortalama, orta sınıf. Hani böyle seyahat edebileceğin adventure ya da touring dediğimiz bir makine. Şimdi 500 bin TL gidip ben maaşı verdim aldım var mı? Yok. Mümkün değil yani.
Zaten hele evli barklı çoluk çocuğunuz varsa para biriktirmeniz imkansıza yakın. Hesabınızda bir miktar para olduğu zaman hanım diyecek ya şu eksik bu eksik bunu alalım, çocuğa şu lazım, bana bu lazım. Veya siz kenarda o para durduğu zaman durmuyor abi, durmuyor işte yani. Ben kendimden biliyorum yani. Benim bir şey sahibi olabilmem <laughs> için gidip borçlanıp onu 12 ay artık 15 ay neyse takır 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 ödemem lazım ki ben ona sahip olabileyim. Motosiklet sektörüne geri dönelim. İstiyoruz, değiştirmek istiyoruz motosikletlerimizi. İhtiyaç olsun olmasın. Hani bir hobi sonuçta bu. Daha iyisini, daha konforlusunu, daha hızlı gidenini istiyoruz. Şimdi bunu alırken eski motorunu götürdün. Üste işte takas yapıyorsun. Şu bu galerici arkadaşlarla konuşuyorum. Diyorum nakit alan mı çok, kart çektiren mi çok? Abi diyor kart çektiren çok. Markalar zaten Yamaha'sı, BMW'si, Honda'sı hepsinde kampanya var, kredi kartı var. Hele görece daha düşük, daha az satılan makinalarda işte Suzuki'de, KTM'de, şunda bunda zaten 12 taksit, 9 taksit. Adamlar hala geçen seneden, evveli seneden hatta ellerinde kalan motorları satmaya çalışıyorlar. Taksitle insanlara cazip hale getirmeye çalışıyor. Mesela Moto Guzzi'de hala 2024 model makineler var. Adam bunu taksitle satamamış. Bundan sonra peşin parayla nasıl satacak? Piyasa daha da durulacak. Motosiklet satışları daha da azalacak. Hem ikinci elde hem sıfırda. Çünkü taksit sadece sıfırda yok, ikinci elde de var. Yani atıyorum bir galeriye gittiğin zaman sana diyor ki ne kadar? 300 bin lira. Abi bunu 12 taksit yapar mıyız? Yaparız. Ne kadar? İşte buna %34,5 fark geliyor. 400 bin liraya 12 taksit yaparım sana diyor mesela. Tamam arada 100 bin var ama adam hiç alamayacak. Bir sene para biriktireyim de alayım dese o motor zaten seneye 400 bin lira olacak. Kimse o vade farkını düşünmeden alıyor. Abi kredi çeksin. Niye kartla alıyor? Yok çıkmıyor krediler. Faizler çok yüksek. İnsanlara bir de kredi çıkmıyor. Sicili bozuk insanlar var. Borcunu ödeyememiş insanlar var. Abi borcunu ödeyemiyorsa niye motor sahibi olmaya çalışıyor? Ya konu sadece motor değil ki abi. Hani market alışverişinde taksit geçse insanların, ben eve böyle toptan işte pirinçti, patatesdi, yağdı bunları taksitle alacak insanlar tanıyorum yani. Hani olaya sadece hobi olarak bakmayın. Yani bu sonuçta bir motosiklet sektörüne getirilen bir limit sınırlandırılması, taksit sınırlandırılması değil. Yani adam demiyor kardeşim sana 1 milyon limit verdim ama sen bunu sadece şu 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 sektörlerde kullanabilirsin. Öbür sektörlerde limit açmıyorum demiyor. Limit tamamen düşürüyor yani. Bir de ben bir tüketici olarak şöyle düşünüyorum. Yani yurt dışına da gidip gelen bir insan olduğum için Avrupa'da kredi kartı kullanımı çok sınırlı. Çünkü orada zaten resmi bir gelirin yoksa bankalar sana asla öyle bir limit tanımlamıyorlar. Türkiye'de mümkün. Asgari ücret alıp 1 milyon TL'lik kart limitin olabiliyor. Avrupa'da böyle bir şey yok. Çok fazla kredi kartıyla alışveriş diye bir kültür yok. Taksit zaten neredeyse hiç yok. Sadece böyle dayanıklı tüketim mallarında, işte arabada, motosiklette. O da işte finans kurumları üzerinden yürülüyor. Böyle kredi kartına taksit şeklinde değil. Ama işte bizde biraz şu var. Ya ihtiyaç var mı yok mu sorgulamadan alıyoruz. Avrupa insanı biraz böyle değil. Hani bakıyor çok böyle sınırsız bir gelir yoksa ya evet benim buna ihtiyacım varsa zaten sorgulamıyor. Alıyor. İhtiyacı yoksa da yani 12 taksit değil 130 taksit olsa kardeşim diyor benim buna ihtiyacım yok ki yani. Yaşı bana yakın olanlar hatırlarlar. Bizim çocukluğumuzda böyle bir takım kısa kısa TRT'de videolar olurdu. Günümüz kamu spotları gibi. Hiç unutmuyorum. Hatırlayanlar lütfen aşağıya yazsın. Adamcağız eve bir geliyor. Salonda böyle kocaman bir kamyon tekeri var. Hanım diyor ki ya Ne hanım ne yaptın? Niye aldın bunu? Nereden geldi bu diyor falan. Ya diyor bey diyor indirim vardı, bir de diyor işte 8 taksit yaptılar diyor. Peyderpey ödeyeceğiz. 5 kuruş vermeden aldım. Ya hanım aldın da bizim kamyonumuz yok, arabamız yok. Ne yapacağız yani kamyonun tekerini? Bir şey taksitli olunca ucuz ya da bedava olmuyor ki. Onun arada size yedirilmiş bir vade farkı oluyor, bir şey oluyor. Sonuçta hani paranın maliyeti belli, faiz belli vesaire. Dolayısıyla ben sektörel açıdan baktığımda sektörü daha da aşağı çekeceğini görüyorum, inanıyorum. İnşallah hayırlısı olur ama insanları sınırlandırmaktansa bu anlamda hani kategorize etmek daha mantıklı olabilirdi. Nasıl yani? Şimdi ben işte Nuri Uyanıkoğlu. Kart geçmişim belli, Findex'im belli. Bu adam kardeşim yani 1 milyon limiti var, 50 bin lira harcamış. 1 milyon limiti var, 30 bin lira harcamış. Bu adamın zaten kontrol altına almamız gereken bir harcaması, müsrifliği yok ki. Dokunmayın bunun limitine. Hatta 2 milyon yapın. Çünkü ben 1 milyon limitim var diye gidip 1 milyonluk alışveriş yapmıyorum. Çünkü bunun geri ödeneceğini biliyorum bir süre sonra. Ama öyle insanlar var, kartla dönüyor. Oradan alıyor, oradan çekiyor, oraya yatırıyor, buraya yatırıyor, kartı takla attırıyor, asgarisini yatırıyor vesaire. Ha bak, kontrol altına alman gereken adam bu. Bu adam hele ki yani böyle tüccar, mal alıp satan bir adam değilse, benim gibi bir insansa bu adamı kontrol altına alman lazım. Hatta demen lazım. Kardeşim sen 30 bin lira gelirin var, 1 milyon kart nasıl yatırıyorsun? Nasıl ödüyorsun? Bunu sorgulaman lazım. Veya işte karttan çekip faize yatırıp altın alıp bilmem ne, bu işleri çeviren insanları kontrol altına alman lazım. Onları sınırlaman lazım. Belli ki limiti olup da kullanmayan adam ekonomik olarak, işte rakamsal olarak kendine hakim olabilen, hesabını bilen insan yani. Bunu bundan ayırt edebiliyor olmak lazım. Yani herkese aynı kefeye koymak bence mantıklı değil. Ben böyle düşünüyorum. Sonuçta biz o parayı harcayalım harcamayalım, cebimizde dursun abi. Banka demek ki bana güvenmiş. Bu adam borcunu öder demiş. Bu limiti tanımlamış. Bir de işin şöyle bir boyutu var. Geçen hafta haberlerde çıkmıştı. Teknik takibe düşmüş borçları işte yüzde bilmem kaç karşılığında 48 ay ben yapılandıracağım. Yani resmen insanları şuna teşvik ediyorlar. Kardeşim 1,5 milyon limitin mi var? Git onu patlat, çek bir yerden, al bir şeyler, ödeme de ondan sonra ayda 3-3, 5-5, 4 senede 5 senede ödersin falan. Yani resmen ben buradan bunu anlıyorum. Hani yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Herkes kendi hesabını bilsin. Herkesin hesabı kendinedir. Ama ben nacizane şunu demem gerekiyor. Tam böyle bir motosiklet alma arefesindesiniz. Abi bahara doğru kampanyalar artar mı? Ya abi zaten son kurşunumuz. Motoru zaten ilana koydum, bir teklif var. Ona verip şunu mu alsam? Son gün 15 Şubat. Herkes bu işi detaylı bir araştırsın. Hani limiti nerede, ne kadarını kullanıyorsunuz, nereye düşecek? Sizin için köprüden önce son çıkış olabilir. Ben gene de hani altınızdaki motor yürüyorsa, ediyorsa asla bu devirde, şu savaş ortamında, şu karışıklık, şu ekonomik ortamda bir şeyi harcamaktan yana değilim. Paranızı tutun, yani saklayın, ne bileyim altın yapın, gümüş yapın, dolar yapın, euro yapın, bir şey yapın yani. Bir yerlere yatırın. Hiç para harcanacak zaman değil. Keyfe keder ekipman, çanta, aksesuar alınacak zaman değil. Ama herkes de aynı ekonomide değil. Ya kardeşim bizim paramız var, sana ne diyorsanız da Bu taksit işlerinden yararlanmak için son birkaç gününüz olabilir. Nuri kardeşinizden size söylemesi. Böyle bir video çekmek istedim. Haberiniz vardır yoktur bilmiyorum. Bizim sektörle bağdaştığı nokta bu. Siz de konuyla alakalı fikirlerinizi bir aşağıya yazın bakalım. Kredi kartını nasıl kullanıyorsunuz? Benim gibi mi kullanıyorsunuz? Dibine kadar borçlu musunuz? Açıkçası merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değil ve bu video karşınıza çıktıysa kanalımızda ilginizi çekmesi muhtemel içerikler çok fazla demektir. Abone olup aramıza katılırsanız seviniriz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp haberdar olmasını istediğiniz arkadaşınıza paylaş butonuyla da gönderirseniz bana çok destek olmuş olursunuz. Daha fazla destek olmak isteyenler katıl aboneliklerimize bakabilirler efendim. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim.